Şunu söylüyor Ahmet Bey, özellikle e, altı rehinin hayatını kaybetmesinin e, burada faturasını Başbakan Netanyahu e, e, Kara Kuvvetleri Komutanı'na kesmiş durumda. Çünkü orada ona ulaşamadık, kara operasyonlarını sen yönettin ve bunun bir faturası olması gerekiyor diyorlar. İsrail basını bunu böyle geçmeye başladı. E, şimdi hareket etmeye başladılar.
Gaz mı sıkıyor?
Evet, başka başka bir yere doğru ilerliyorlar. Başka bir yere doğru şimdi ilerliyorlar.
Gazeteciler var işte.
Kara Kuvvetleri Komutanı'nın Kara Kuvvetleri Komutanı'nın istifasını da şimdi hep birlikte hep birlikte buraya doğru yürüyorlar. Nereye gidecekler onu merak ediyoruz. Şimdi biz de takip ediyoruz. Hep birlikte harekete geçtiler ve beraber yürüyeceğiz. Bura, arkana dikkat eder misin? Evet. Evet. Şöyle şöyle bir açalım.
Ahmet Bey, aslında siyasi karar vericilerle askeri karar vericiler arasındaki görüş farkından oldu bu iş.
Evet, meşaleler yaktılar ve şimdi meşalelerle birlikte e, şöyle
Yani ikisi birbiriyle örtüşmüyor. O yüzden saha gerçekliğini siyasiler anlayamıyor. Netanyahu anlayamıyor.
Hep öyle zaten baştan beri.
Evet.
Ama ne?
Zaten Amerika'dan gönderilen bir korgeneral da vardı biliyorsunuz. Bir hafta durdu gitti adam yani. Bu olmaz dedi. Kara Kuvvetleri Komutanı da aynı şeyi söylüyor.
Ama şöyle, e, Netanyahu e, Amerika'da etki etmiyor. Çünkü baştan sınırsız destek verdi. İlk kez Amerikan Başkanı bir İsrail Başbakanı karşısında aciz duruma düştü.
Evet.
Evet.
Netanyahu da bildiğini yapıyor.
Ha şöyle mi oluyor? Askerler sahada başka bir fotoğraf okuyorlar.
Evet.
Netanyahu başka bir fotoğraf okuyor.
Aynen öyle. Askerler diyor ki bir topyekün saldırıyla bu kadar alanı, bu kadar meskun mahal olan bir yeri başarı sağlayamayız. Çok zayiat veririz diyorlar. Netanyahu diyor ki hayır, gireceksiniz, işgal edeceksiniz, kontrol edeceksiniz, rehineleri kurtaracaksınız. E, olmuyor.
Ölüyorlar işte.
Peki bu zamana kadar şimdi bu Kara Kuvvetleri Komutanı bugün mü istifa etti?
Ve çok zayiat veriyorlar. Bir, birkaç gün oldu, yok.
Pazar, pazartesi günü
Dün, pazartesi.
Pazartesi, pazartesi.
yayındayken istifa etti.
Peki başka bu süreçte çok,
İstifa edenler oldu. Hava kuvvetlerinden generaller istifa etti, pilotlar istifa etti. Bunlar çok sansür nedeniyle söylenmiyor Ahmet Bey. Ama
yani bu mesela İsrail sokaklarında böyle yankılanmıyor mu? Dünyada da yankılanmıyor.
işte sansür nedeniyle yankılandırılmadı.
Yok. Yank, ha, yankılanmıyor.
Ama şimdi kara kuvvetleri artık gizlenebilecek bir şey değil yani. Ya da örtülebilecek bir şey değil.
Yani şimdi düşünsene mücadelenin onlar o o perspektiften, İsrail perspektifinden bakıldığında mücadelenin tam göbeğinde ordunun Kara Kuvvetleri Komutanı bırakıyor.
A- asıl mücadeleyi yürüten bu adam. Ve geleceğin Genelkurmay Başkanı bakın. İsrail'in Genelkurmay Başkanı. Yani ve bu diyor ki yok diyor, böyle olmuyor, ben gidiyorum dedi.
Peki onun itirazı şu mu?
E, bu şekilde halledemeyiz.
Aynen öyle.
İnsani değil yani.
Yo yo, insaniyi de bir kenara bırakın. Biz bu şekilde topyekün, yani konvansiyonel operasyonlarla bu savaşı kazanamayız. Ancak Amerikalıların da dediği gibi e, bu kadar geniş kapsamlı operasyonlar yerine noktasal operasyonlarla ancak sonuca gidebiliriz. Burada görüş farkı çıkıyor.
Netanyahu ne diyor?
Top, topyekün diyor.
Topyekün.
O yüzden hava kuvvetlerine emir veriyor. Her gün bombalatıyor, bombalatıyor. Kara kuvvetlerine de diyor ki bak hava kuvvetleri bu kadar, hadi siz de girin. Giriyorlar, zayiat veriyorlar, kontrol edemiyorlar. Başarılı olamıyorlar, rehineleri kurtaramıyorlar. Gene aynı başa dönüyorlar. Hep bu döngüyü yaşadıkları için artık kara kuvvetleri komutanı...
Bir başarısızlık var.
Evet.
Başarısızlığın faturasını da kara kuvvetlerine kesiyorlar.
Kara, aslında faturasını söyledi bunu yani kara kuvvetlerinin. Çünkü daha önceden hatırlarsanız Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı ve bakanlar arasında bir kavga oldu. İşte buydu yani.
Olmuşlar.
Sebep buydu.
Evet, atlı polisler geldi.
Şimdi bu sahaya yansıdı.
Şu anda nereye geldiler Ahmet Bey? Onlar girdiler.
Ahmet Hakan, atlı polisler geldi.
Atlı polisler de geldi.
Ahmet Hakan.
Aha.
Evet, şu anda
Herhalde bir dağıtma girişimi olacak.
Birazdan kaos çıkacak abi.
şu anda göstericileri itiyorlar.
Başladılar.
Evet, itiyorlar. Bakın şu anda, şu anda bu, bunu, bunu, bu şey.
Birazdan arbede çıkacak.
Evet.
Hayda.
Evet, şu anda atlı polisler geldi arkadan. Göstericiler buradan çıkmak istiyor. Evet, arbede çıkmaya başladı tekrardan.
Ha, barikat kur
Bakın şu anda itiyorlar, itiyorlar. Bura. Bakın şu an nasıl itiyor, bakın, bakın, bakın. Bura, bura, şuraya çeker misin? Bak, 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 bakın, bakın. Evet, şu anda arbede çıktı.
Evet dedim ya, arbede
Emrah sen uzak
Evet, belliydi
çıkacak diye.
dur bari ya.
zaten.
Birazdan atlı, atlı polisler de girecek buraya.
Çok sert ve sakin bir şekilde geldiler ama bu alandan çıkmak istiyorlar. Çıkmalarına izin vermiyorlar şu anda.
Bir dağıtın emri alındı şu anda.
Tansiyon gerildi, yükseldi.
Kudüs'te çok sert müdahale ediyorlardı.
Bakın burada bir yaya var.
Tel Aviv'de de sertleşmeye başladılar.
Bisikletiyle çıkmak istedi ama müsaade etmediler. Evet, tekrar İsrail'de tansiyon yükseldi.
Emrah arkadaki şunlar farklı bir grup Ahmet Bey. Bakın şu arkadaki bunlar lokal polis anladığım kadarıyla, bu arkadakiler paramiliter olarak.
Bir daha gösterebilir misin abi?
Şunlar.
Evet.
Yeşil üniformalılar. Bunlar askeri güç mü yoksa polis özel harekatı mı?
Özel ö, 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 özel kuvvetlerdi diyor.
Özel kuvvetlere benziyor yani. Askeri güce benziyor yani.
şey var.
Emrah sesim geliyor mu?
Ve var.
Şu anda hiç duymaz abi. Şu elleri. Ha, bu ne demek?
Ha.
Bu ne, neydi bu ne demekti?
Ellerini kavuşturuyorlar.
Re, rehineler hala e, şey yani orada tutuklu, e, hala esir.
Tutsak. Tutsak.
O onu, onu ifade ediyor bu ellerin bir araya gelmesi.
Geçen pazartesi de böyle bir şey çıktı galiba. Böyle bir şey hareket yaptılar.
Evet.
Evet. Ama bugünkü eylem tümüyle e, rehineler üzerine kurulu.
Evet, tekrar arka arkaya itiyorlar.
Rehineler üzerine, evet. Yani Netanyahu istifadan ziyade bu
Bakın şu anda Ahmet Bey nasıl sert bir müdahaleyle.
Rehineler olarak.
Yere düşenler var.
Yok, dağıtın bunları denmiş ya.
Evet, o emir verildi.
Öyle, öyle bir şey var.
Evet.
Evet.
Yani evet, öyle bir hava var.
Dağıtın demişler. Evet. İtiyorlar bakın, arada boşluk bırakıyor.
Ve erkek kadın hiç ayırt etmiyorlar. Kadınlara da çok sert müdahale ediyor.
Kesinlikle müsaade etmiyorlar. Kesinlikle müsaade etmiyorlar. Buradan çıkmalarına izin vermeyecekler. Ee, yeşil yeşil kıyafetli e, iki, iki polis burada var ve göstericileri itiyorlar.
Yeşil kıyafetlerin üzerinde rütbe işaretleri var.
Göstericiler tekrar geliyor. Kesinlikle müsaade etmeyeceklerini
Doğru.
Çavuş işareti.
söylüyorlar.
Muhtemelen onlar askeri unsurlar.
Ee, buradan bakın yeşil evet yeşil kıyafetler çok sert bir şekilde itiyorlar.
Onlar özel, özel birlikler. Özel birlikler, evet.
Bakın bakın bakın. Şimdi ekrana yansıyor. Çok sert bir şekilde geriye doğru itmeye çalışıyorlar. Ve onlar itmeye çalıştıkça daha da sinirler geriliyor şu anda. Bakın tekrar ittikten hemen sonra bir daha geri geliyorlar. Polis çok öfkeli. Şu anda amirleri birbirlerine sakin olun diyor. Sakin olun diyor. Atlı polisler arkada. Şimdi atlı polisleri buraya. Muhtemelen evet gazete evet bizi gazeteciler de.
Evet.
Evet sor. Gaz, gaz, evet gazetecileri de.
Aa, Emrah dikkat et Emrah.
Okey. Gazetecileri de.
Evet, onlara da müdahale ediyorlar.
Evet. Okey. Yani inanılır gibi değil. Birden e, insanları e, itiyorlar. Yani e, tamamen bir tane e, görevli polis memuru çok sert bir şekilde e, müdahale etti. Sakin gibi duruyorlardı ama sakinliklerini kaybettiler. Ahmet Hakan el hareketleri burada e, rehinelerin tutsak olduğunu, bizi de bizi de gözaltına alın, bizi de tutuklayın, bizi de
Komutanları, komutanları şu sakallı olan. Şu. Komutanları bu.
O sakallı olan.
tutsak kılın diyorlar.
Evet.
Bakın ellerini birleştiriyorlar.
O talimat veriyor. Evet.
Talimat ondan gidiyor ha.
Evet.
Bakın bir kişiyi gözaltına aldılar.
Şimdi
Hemen atlı polisin yanında.
Rütbe işareti de apolet.
şimdi başladılar. Tek tek o grubun içerisinden lider konumunda olanlarını koparıp almaya başlıyorlar.
Bir kişiyi gözaltına aldılar.
Aldılar diyor.
Geçen sefer de onu yapmışlardı.
Evet.
Bir kişiyi daha, bakın bir kişiyi daha aldılar Ahmet Hakan.
Evet. Evet, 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 evet.
İki kişiyi gözaltına aldılar.
Şuradakiler bak götürüyorlar.
Grubu koparmaya çalışıyorlar.
Bak götürüyorlar.
Şimdi göstericiler daha da kızgın. Ee, burada sinirleri daha da e, yüksek bir seviyeye ulaştı. İki kişiyi gözaltına aldılar. Şimdi atlı polisi muhtemelen buraya e, getirecekler. Bakın onlara komut veriyorlar orada. Birazdan atlı polisleri. Yani aslında uzun zamandır bu görüntüleri görüyoruz ve atlı polisler giriyor.
Evet, şimdi atlı polisler hareketlendi.
Bunlar nereye yürüyecek ki engelliyorlar ya? Şey mi? Siyasilerin evlerini falan mı?
Polislerin de kafasındaki gözlüklere bakın Allah aşkınıza.
Güneş gözlüğü.
Evet ya.
Evet, atlı polisler geliyor.
Şu adam göz altında mı acaba? Şu.
Evet,
Kel olan değil mi?
Evet.
evet.
O göz demin getirilenlerden biri buydu Ahmet.
Birisi buydu.
Yok, ona gözaltı demiyor. Entern etmişler onu.
Enterne etmişler değil mi? Evet, evet.
Orada tutuyorlar.
Evet, gözaltı falan yok.
Herhalde lider, yani grup grubun içinde
Entern etmişler, koymuşlar oraya.
Konumundakiler.
etkili biri olarak değerlendirildi ki orada enterne edilmiş vaziyette. Yani grupla irtibatını koparmışlar, kesmişler yani.
Emrah yaşıyor mu?
Emrah iyi misin?
Evet Ahmet Hakan, duyuyorum. Şu anda bakın biraz daha yaklaştık. Ellerini ve ağzını bağlamış bir kişi var. Bakın şurada hemen göstereceğiz.
Evet, genç birisi.
Tamamen e, şu anda bir bariyer çekildi. E, önünde yine yeşil kıyafetli e, polis var. Arka tarafta mavi kıyafetli polis var.
Bak gitmiyorlar.
E, her iki kuvvet de şu anda burada. Önce geri ittiler. Geri çekilmelerini sağladılar. Bakın araya girip şimdi araya girip aradan e, protestoculardan bazılarını alıyorlar.
Az sonra onu alırlar. Az sonra onu alırlar.
Sol tarafta gözaltına alıyorlar.
Az sonra alırlar onu.
Şu anda şu anda e, İsrail polisi inanılmaz gerginleşti. İçlerine giriyor, içlerinden protestoculardan gözaltına almaya çalışıyor. Ama protestocular protestodan vazgeçmiyor. Geri adım atmıyorlar.
Evet, gitmiyorlar yani.
Şu anda bakın gözlerini dahi
Göstericiler gitmiyor.
Tabii tabii.
kırpmadan polise bakarak elleri bağlı, ağzı bağlı ve Ahmet Hakan motivasyonları işte bu.
Bir sinir harbi. Evet.
Motivasyonları bu. Bakın defalarca geri e, geri dönmelerini istediler ama bırakmıyorlar. Buradan çıkmak istiyorlar.
Çıkarlarsa nereye gidecekler? Buradan nereye yürümek istiyorlar acaba?
Emrah duyuyor mu?
Netanyahu'nun evine.
Ne oldu? Başka bir.
Bir şey e, tek... Ha, Emrah'ı gördüm.
Evet.
Emrah'ta bir sorun yok. Sesi duyabiliyor muyuz? Aa tamam. Tamam.
Heh, atlı polis girmeye çalışıyor.
Hocam, atlı polis toplumsal olaylarda ne, ne yapar peki?
Etkilidir. Psikolojik bir, bir kere iri yarı büyük yüksek cüsse olduğu için bir kere toplum üzerinde bir yani şey vardır, bir psikolojik baskısı vardır. İkincisi atın tabii yani o insanlarla olan etkileşiminde bireye göre daha güçlüdür. Yani hemen geri çekilmez, bir kitlesi, kütlesi vardır, <coughs> açabilir, hani zorlayabilir. Bunun gibi etkilerinden yararlanıyor.
Peki atın insana zarar vermemek gibi bir hassasiyeti var mıdır? Hani ezmemek.
Bu ezer. Bunu işte sürücü kontrol edecek. Atı kontrol eden binici kontrol edecek. Yoksa ezer.
Başka yöne dön.
Şey yapar, zarar verir, incitir, yaralar.
Evet. Şimdi diğer tarafa gidecek.
Evet, evet.
Hatta öldürebilir yani.
Hayır, şöyle bir şey mi yani, batıl inanç mı? At ezmez derler insanı.
Yok, ezer.
Ahmet Hakan oradan çıkamayınca
Ezer.
Ahmet Bey, göstericiler bir yere doğru gidiyorlar.
de ilerliyorlar.
Değiştirdiler.
Emrah, duyuyor musun?
Nereye gidiyorlar? Emrah, nereye gidiyorlar şimdi?
Güzergahı mı değişti?
Bilmiyorum ki.
Şöyle.
Sor abi, buyur sor.
Evet.
Ben
Emrah, şimdi oradaki geçme
Güzergahı mı değişti?
Evet evet Ahmet Hakan şu anda duyuyorum başka bir.
ısrarından vazgeçtiler. Nereye gidiyorlar?
Orayı aşamadılar.
Heh. Nereye gidiyorlar peki?
Ne, nereye gideceklerdi Emrah?
Ee, buradan sonra başka bir adresleri vardı. Özellikle e, kabine üyelerinden bir tanesi. Kabine üyelerinden bir tanesinin yerleşim yeri vardı burada. Oraya gideceklerdi, ona izin vermediler. Şimdi buradan tekrar döndüler. Diğer tarafta çıkış var. Orayı deneyecekler. Burada müsaade etmedi polis. Ee, daha fazla direnmediler ve şimdi bu alanda durdular. Ne yapacaklar bekliyoruz, merak ediyoruz.
Emrah da bilmiyor yani.
Şimdi bu ortada durdular.
Evet.
Muhtemelen e, ya ateş yakacaklar. Çünkü orada polisin müdahalesinden sonra polis de... Evet.
Emrah, bura, peki bu
Şimdi tekrar bu alanda orta yerde yolun ortasında durdular.
Emrah, bulunduğunuz konumu bir tanımlar mısın? Ne, neresi? Tel Aviv'in neresi burası?
Ahmet Hakan, Tel Aviv e, şehir merkezi, iş merkezlerinin, e, kulelerin yer aldığı, alışveriş merkezlerinin yer aldığı ve Savunma Bakanlığı'nın binasının yer aldığı Begin Caddesi, Ayalon yolu üzerinde İsrail'i kuzey hattına bağlayan en önemli arter. Hemen sol tarafımızda Ayalon yolu yer alıyor. Burası en önemli arterlerden bir tanesi. İsrail'in iş merkezleri, ekonomisinin kalbinin attığı yer.
Merkez midir yani burası?
Hemen hemen her tarafımız.
Şeyi diyor, orada şey yazmışlar. Anlaşmayı hemen yapın.
Sürekli pankartları.
Evet, şimdi beyaz boyalarla,
Pankartlarda.
Onların hepsini eve yollayın, getirin diyor pankartlar.
Ha. Tabii.
beyaz boyalarla şimdi burada
Hemen anlaş diyor.
Boyuyorlar.
rehinelerin adlarını yazmaya başladılar.
Ayalon bölgesi yönetim merkezi.
Ama bunu hep yapıyorlar değil mi? Bu böyle böyle mi yapıyorlardı hep ya? Ben Emrah, hep böyle mi oluyordu bu?
Rehinelerin adlarını yazıyorlar şimdi burada Ahmet Bey. Bakın bu eylemi tekrarlamışlardı.